Türkiye, 19 Mart 2025'te bir siyasi depremle sarsıldı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, yolsuzluk ve terör suçlamaları kapsamında gözaltına alındı. 23 Mart'ta ise tutuklanarak Marmara Cezaevi'ne gönderildi. Aynı soruşturma çerçevesinde İmamoğlu'na ait olduğu belirtilen 24 şirkete TMSF tarafından kayyum atandı. Bu olayların ardında sadece yasal süreçler değil, aynı zamanda demokratik mekanizmaların nasıl işlediğine dair önemli sorular yatıyor. Her şey Anadolu Ajansı'nın 11 Nisan 2025 tarihli haberiyle başladı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, mevcut belediye başkanı Ekrem İmamoğlu ve aralarında üst düzey bürokratlar ile meclis üyelerinin de bulunduğu 100 kişi hakkında kapsamlı bir soruşturma başlatıldığını duyurdu. İddialar son derece ağırdı. Suç örgütü yöneticisi olmak, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık ve ihaleye fesat karıştırmak. Bu haber, Türkiye'nin siyasi gündemine bomba gibi düştü ve ülkenin en büyük şehrinin yönetimini derinden sarsacak bir sürecin fitilini ateşledi. Soruşturma, belediyenin sadece idari yapısını değil, aynı zamanda ekonomik ve siyasi ağlarını da hedef alıyordu. Soruşturma haberinin hemen ardından Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu, yani TMSF devreye girdi. Normalde görevi batan bankaların varlıklarını yönetmek olan TMSF'nin bu sürece dahil olması, operasyonun mali boyutunu gözler önüne serdi. Fon, belediyeye ait şirketlerin yönetimine kayyum aracılığıyla el koydu. Kayyum ataması, seçilmiş yönetimin yetkilerinin askıya alınarak yerlerine devlet tarafından geçici bir yönetici atanması anlamına geliyordu. Bu hamleyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin devasa bütçesi, iştirakleri ve sözleşmeleri üzerindeki kontrol, seçilmiş temsilcilerden alınarak merkezi hükümetin atadığı bürokratlara devredilmiş oldu. Bu sadece bir lider değişikliği değil, şehrin ekonomik ve idari egemenliğinin el değiştirmesiydi. Hükümet bu adımı yargı sürecinin bir gereği olarak sundu. Ancak atamanın yasal zemini siyasi ve hukuki tartışmaların merkezine oturdu. Normal şartlarda belediye kanununun 47. maddesine göre bir belediye başkanının görevden alınması durumunda belediye meclisi kendi içinden bir başkan vekili seçer. Bu, yerel iradenin bir ölçüde korunmasını sağlar. Fakat terör veya terör örgütlerine yardım gibi suçlamalar işin içine girdiğinde kanunun 45. ve tartışmalı geçici 9. maddeleri devreye giriyor. Bu maddeler İçişleri Bakanlığı'na belediye meclisini bypass ederek doğrudan bir kayyum atama yetkisi veriyor. Soruşturma dosyasına terörle ilgili suçlamaların da eklenmesi, hükümete meclis iradesini yok sayma ve yönetime doğrudan el koyma imkanı tanıyan yasal kapıyı araladı. Siyaset kulislerinde de bu yasal zemin ve sonuçları hararetle tartışıldı.
Muhalefet ve hukukçular, yolsuzluktan tutuklama olsa dahi belediye meclisi yeni başkan seçebilir, kayyum atanmaz argümanını savundu. Ancak terör suçlamalarının varlığı bu demokratik mekanizmayı işlevsiz kıldı. Bu yöntem Türkiye için yeni değildi. Yıllardır özellikle HDP'nin kazandığı Güneydoğu illerindeki onlarca belediyeye aynı gerekçelerle kayyum atanmıştı. Fakat bu uygulamanın ilk kez Türkiye'nin ekonomik ve kültürel kalbi olan İstanbul'a taşınması siyasi gerilimi zirveye tırmandırdı. Uluslararası tepkiler de gecikmedi. Avrupa Konseyi ve Avrupa Birliği yetkilileri seçmen iradesine saygı gösterilmesi çağrısında bulunarak atamanın Türkiye'nin demokratik kimliğine zarar verdiği yönünde sert uyarılarda bulundular. Bu gelişme artık sadece bir iç hukuk meselesi olmaktan çıkıp Türkiye'nin uluslararası arenadaki konumunu da etkileyen bir demokrasi krizine dönüştü. Soruşturmanın hukuki çerçevesi Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından kamuoyuna duyuruldu. Açıklamada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yöneltilen suçlamaların ciddiyeti dikkat çekiyordu. Suç örgütü liderliği, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık, kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirme, ihaleye fesat karıştırma ve en önemlisi terör örgütü PKK'ya yardım etme. Türkiye'nin terörle mücadele yasalarının katılığı düşünüldüğünde bu suçlamalar sadece siyasi bir kariyeri değil, uzun yıllar sürebilecek bir hapis cezasını da gündeme getiriyordu. İmamoğlu'nun hukuk ekibi ise bu iddiaların somut delillerden yoksun ve siyasi saiklerle hazırlandığını ilk andan itibaren savundu. İddianamenin merkezinde 2024 yerel seçimleri öncesinde şekillenen ve kent uzlaşısı olarak bilinen siyasi strateji yer alıyordu. Bu strateji, İmamoğlu'nun partisi CHP ile DEM Partisi'nin belirli seçim bölgelerinde birbirlerine karşı aday çıkarmayarak güçlerini birleştirmesini öngörüyordu. Savcılığın temel tezi, bu siyasi işbirliğinin masum bir seçim taktiği olmadığı, aksine terör örgütü PKK'nın talimatıyla kurulmuş gizli bir ittifak olduğuydu. İddiaya göre bu uzlaşı, örgütün belediyeler aracılığıyla kentlerde yeniden yapılanmasını amaçlıyordu. İmamoğlu ve savunma tarafı ise bu iddiayı kesin bir dille reddederek, kent uzlaşısının şeffaf, meşru ve demokratik bir siyasi rekabetin parçası olduğunu, amacının seçmen iradesini sandıkta birleştirmek olduğunu vurguladı. Bu durum, siyasi bir ittifakın nasıl terör suçlamasına dönüştürülebileceğini dair tartışmaları alevlendirdi. Siyasi ve hukuki tartışmalar sürerken 19 Mart sabahı operasyon için düğmeye basıldı. İmamoğlu, İstanbul'daki evinde gözaltına alınırken, eş zamanlı olarak birçok ilde belediye yöneticileri ve parti çalışanları da soruşturma kapsamında gözaltına alındı.
Bu gelişme Türkiye gündemine bomba gibi düştü. 4 gün süren gözaltı süreci boyunca kamuoyu nefesini tutarak gelişmeleri izledi. Emniyetteki sorgusunun ardından 23 Mart'ta adliyeye sevk edilen İmamoğlu, savcılık ifadesi sonrası tutuklama talebiyle mahkemeye gönderildi. Mahkemenin saatler süren değerlendirmesi sonrası verdiği tutuklama kararı, adliye önünde bekleyen kalabalıkta şok etkisi yarattı. Aynı gece Türkiye'nin en büyük şehrinin seçilmiş belediye başkanı, geniş güvenlik önlemleri altında Marmara Cezaevi'ne gönderildi. İmamoğlu'nun tutuklanması yankılarını hızla uluslararası arenada buldu. Bu gelişme sadece bir belediye başkanının tutuklanması olarak değil, Türkiye'de demokrasi ve hukukun üstünlüğünün durumuna dair endişe verici bir sinyal olarak algılandı. Avrupa Parlamentosu yaptığı sert açıklamada seçilmiş bir siyasetçinin terör gibi ciddi suçlamalarla hedef alınmasının seçmen iradesine yönelik açık bir müdahale olduğunu belirtti. İnsan Hakları İzleme Örgütü, Türkiye'de yargının siyasi bir araç olarak kullanıldığına dair eleştirilerini yineleyerek davanın siyasi muhalefeti bastırma amacı taşıdığını vurguladı. Avrupa Konseyi ise üyesi olan Türkiye'ye hukukun üstünlüğü ve demokratik standartlara uyma çağrısı yaparak sürecin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne uygunluğunu yakından izleyeceğini duyurdu. Bu tepkiler, İmamoğlu'nun davasını yerel bir hukuki süreç olmaktan çıkarıp Türkiye'nin uluslararası ilişkilerini ve demokratik imajını doğrudan etkileyen bir krize dönüştürdü. Yaşanan bu gelişmeler, Türkiye'nin demokratik ve hukuki yapısının temel direklerini sorgulatan derin bir analiz sürecini başlattı. Bu süreç sadece bir belediye başkanının görevden alınmasının ötesinde yerel özerklik, halk iradesi ve kuvvetler ayrılığı gibi evrensel prensiplerin ne denli güvence altında olduğunu masaya yatırıyor. Halkın özgür iradesiyle sandıkta tecelli eden seçme ve seçilme hakkı demokrasinin temel taşıdır. Bu iradeyle göreve gelmiş bir belediye başkanının yargı kararı kesinleşmeden idari bir tasarrufla görevden alınması demokrasi açısından ciddi bir kırılmayı işaret eder mi? Bu durum, seçmen iradesinin değersizleştirilmesi ve halkın sandıkta verdiği mesajın merkezi idare tarafından yok sayılması riskini barındırıyor. Modern demokrasilerin vazgeçilmez unsuru olan yerinden yönetim ilkesi, yerel hizmetlerin halka en yakın birimlerce yürütülmesini öngörür. Kayyum atama yetkisi bu ilkeyi temelden sarsarak gücü merkezde toplama eğilimini gösteriyor. Bu yetki, yerel yönetimlerin özerkliğini ortadan kaldırıp onları merkezi idarenin bir uzantısı haline getirerek demokratik zemin yerine merkezi idareye mi alan açıyor? En kritik tartışmalardan biri de yargının rolü etrafında şekilleniyor. Atılan adımlar, terörle mücadele gibi meşru gerekçelere dayanan, ciddi suç iddiaları üzerinden yürüyen tarafsız bir hukuki işlem mi?
Yoksa siyasi rakipleri tasfiye etme amacı güden ve yargının siyasallaşmasına hizmet eden bir müdahale mi? Bu durum, hukukun üstünlüğü ve kuvvetler ayrılığı ilkelerinin zedelendiği yönündeki endişeleri güçlendiriyor. Bu sorular yalnızca iç siyasete değil, uluslararası hukuka da uzanıyor. Türkiye'nin taraf olduğu Avrupa Yerel Yönetimler Özerklik Şartı gibi uluslararası sözleşmeler ve evrensel demokrasi normları açısından ciddi bir tutarlılık sorununu gündeme getiriyor. Uluslararası toplumun ve Venedik Komisyonu gibi hukuk çevrelerinin eleştirileri, meselenin küresel bir demokrasi sorunu olarak algılandığını gösteriyor. İstanbul'a kayyum atanması ve Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması süreci, Türkiye'de demokrasinin kırılganlığını gözler önüne serdi. Bu olay, demokratik meşruiyet ile yargısal müdahaleler arasındaki çizgiyi pek netleştirmeye yönelik bir dönemeçtir. Bu aşamada hukukun üstünlüğüne, adil yargılamaya ve demokratik normlara sıkı sıkıya sahip çıkmak sadece siyasi taraflar için değil, toplum ve kurumlar bakımından da bir sorumluluktur. Kamuoyuna, demokrasiye inanan herkese